Merhabalar. Bu eğitim videomuzda SprutCAM Robot modülü ile kaynak uygulamasına göz atacağız. Bunun için örnek bir CAD model import ediyorum. Bu şekilde örnek bir modelim var. Modelimi SprutCAM'e import ettim. İşleme kısmına geçtim. Bir tane robot seçeceğim. Tezgahlar kısmından geldim. Robotlardan kaynak için özelleştirilmiş bir Panasonic robot. Bunu seçtim. Burada sizin robotunuzun kaynak uygulamalarını yapabilip yapılamadığı, operasyonun gelip gelmediğini şuradan görebilirsiniz. Mesela bu operasyonu seçtim. Robot welding uygulaması için özelleştirildiği için sadece welding operasyonu geliyor. Ben bu robot için diğer modüllerin kullanılabilirliğini nasıl aktif hale getirebilirim? Tezgah ayarı kısmından geldim. Tooling takımımı seçtim. Bu takımın desteklediği uygulamalar, işte milling, diğer hiçbir uygulama yok. Sadece bu robotta welding seçildiği için welding operasyonları geliyor. Diğer modülleri aktifleştirerek lisansınızla birlikte diğer operasyonlarında kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Şu an welding yapacağım zaten bu robotta. Robotumun base için bir parametre tanıtılmadığı için tabanında geliyor şu an parçam. Biraz bunu buradan uzaklaştıralım. Örneğin X'te 1000 mm, işte Z'de 500 mm gibi bir konumu aldım. Şu an konumu bu şekilde geldi. Z'de de bir 90 derece döndürdüm ve parçamı konumlandırdım. Yeni diyorum operasyon oluşturmak için welding isimli operasyonumu oluşturdum. Doğrudan iş tayini kısmına gelip kaynak yapmak istediğiniz kenarı seçip kaynak kenarı olarak tanıttığınız takdirde size zaten belli bir açıda çarpma yapmayacak şekilde simülasyonu getirecektir. Hesaplattım ve takım yolum oluştu. Bunun özelliği, tool sekmesine baktığınız zaman working length yani helis boyunu 2 mm verdiğini görüyorsunuz ve burada bana 2 mm'lik bir kaynak simüle etmiş olacak. Aynı zamanda buradaki parametre sayfasındaki simülasyon tipi olarak otomatik veya additive seçeneğiyle buradaki simülasyonu bir kesim işlemi değil de bir kaynak bırakma veya bir ekleme sembolü görebiliyorsunuz bu sayede. Simülasyona geldi. Bakın bu şekilde. Robotum döndü. Şu köşeden girişini yaptı. Girdikten sonra kaynağını açtı. 2 milimetrelik bir kaynak simülasyonu yapmış oldum. Tekrar geldim işleme sayfasına. Örneğin diğer kenarı da eklemek istiyorum. Burayı da seçtim ve kaynak dedim. Tekrar hesaplattım. Şu an benim bir güvenlik küresi olduğu için bunun etrafında doğrudan geçişleri bu küre seviyesinde yapıyor ve çarpma yaşamamış oluyorum. Robotum geldi. Şu kısmının kaynağını oluşturdu. Sonra döndü, diğer tarafa geçti. Bu kısmın kaynağını attı ve Dönmüş oldu. Bu şekilde SprutCAM Robot modülündeki kaynak modülünü kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.